BTC Haber TV'den herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Emirhan Erdoğan. Kapital'in yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cropto CEO'su Demir Aksoy bizlerle birlikte geçtiğimiz Ekim ayında, 2023'ün Ekim ayında lansmanı yapılan Cropto Token'ın yolculuğunu konuşacağız. Demir Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar Emirhan Bey.
Şimdi Ekim 2023'ten beridir başlayan bir yolculuğunuz var diyerek girişi yaptım. Sözü de size bırakayım. Öncelikle Cropto Token'ın ne olduğunu izleyenlerimize aktararak başlayabilir misiniz?
Tabii. Cropto tarım tokenları, tarım ürünleri, gerçek dünya varlıkları olan tarım ürünlerinin tokenizasyonuyla oluşmuş bir tarım token ailesi. 20 tane tarım ürününü tokenlaştırarak 20 tane Cropto tarım token'ı oluşturduk.
Hı hı.
Şu anda ise Cropto buğday token, arpa token, mısır token ve fındık token işlem görmekte piyasada. Yani RWA dediğimiz kavramın, gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırılması kavramının tarım sektörüne uygulanmış örneği diyebiliriz Cropto'yu.
Hı hı.
RWA, RWA kavramı da biraz karışıyor son zamanlarda özellikle. Benim de doktora tezim RWA üzerine, özellikle gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırılması üzerine.
Hı hı.
Piyasada bir takım RWA, RWA tokenları görüyoruz, görmekteyiz. Bunlar aslında genel itibariyle tokenizasyon platformlarının utility veya governance token'ı özünde.
Hı hı.
Ancak RWA dediğimiz zaman ise gerçek dünyada bir temsiliyeti olması gerekiyor. Bu tarım sektöründe tarım ürünleri olabilir, gayrimenkul sektörü olabilir, petrol, doğalgaz gibi alanlarda olabilir. Cropto ise tarım ürünlerinin birebir 1 kilogram tarım ürününe karşılık bir adet token olacak şekilde oluşturulmuş bir tarım token ailesi.
Hı hı. Gerçekten gerçek dünya varlıklarının karşılığı, yani alınan token'ın karşılığında depoda, ambarda bunun fiziki karşılığı tutuluyor yani.
Evet. Kesinlikle.
Hı hı.
Cropto tarım tokenları yaratılmadan önce, mint edilmeden önce ilk etapta biz tarım ürünlerini tedarik ediyoruz güvenilir piyasalardan.
Hı hı.
Sonrasında anlaşmalı güvenli depolarda muhafaza ediyoruz. Depolatıyoruz. Sonra oradaki bir takım evraklardan, evrak üzerindeki bir takım alanlardan, bilgilerden 1 kilogram buğdaya, 1 kilogram fındık, arpa veya mısıra karşılık bir adet Cropto token olacak şekilde mint ediyoruz.
Peki yani mesela ben bir fındık token'ı aldım diyelim. Ordu'da benim 1 kilo fındığım mı oluyor bir yerde?
Evet, biz mesela fındık depomuz bizim Samsun Çarşamba, Samsun ilinin Çarşamba ilçesinde bir depoda muhafaza ediyoruz uygun koşullarda.
Hı hı.
Dediğiniz gibi 1 kilogram bir adet Cropto fındık token aldınız, 1 kilogram fındık sahibi olmuş oluyorsunuz.
Hı hı.
Zaten Cropto tarım tokenlarının arkasındaki proje motivasyonu da aslında sokaktaki vatandaş tarım ürünlerine yatırım yapma konusunda zorluk çekiyor.
Ve dolayısıyla tarım ürünleri fiyatları da ülkemizde, bölgemizde ve tüm dünyada demokratik, böyle katılımcı oluşmadığı için genellikle böyle nitelikli yatırımcı dediğimiz finansal gücü belli bir seviyenin üzerindeki olan yatırımcıların elinde oluşuyor.
Hı hı.
Biz ise blockchain teknolojisini kullanarak tarım tokenları oluşturarak sokaktaki vatandaşın ülkemizde veya dünyanın herhangi bir bölgesindeki 7/24 istediği miktarda kolay ve hızlı bir şekilde tarım ürünlerine yatırım yapmasının önünü açıyoruz. Yani ilk motivasyonumuz bu aslında. Tarım ürünlerine parçalı bir şekilde isterse 100 gram, çünkü tokenlarda biliyorsunuz işte 0.1 veya işte belli bir desimaldan sonra da satın alabiliyorsunuz.
Tabii. Hı hı.
100 gram, 1 kilogram, 2 kilogram, isterse 1 ton Cropto tarım tokenu satın alarak tarım ürünlerine yatırım yapabilir tarımsal emtiaya.
Hı hı.
Tarımsal emtia özünde binlerce yıldır oluşan bir piyasası olduğu için volatilitesi çok az. Hatta son günlerde yaşanan o volatiliteden de emtialar etkilenmedi. Ayı piyasası olmayan bir sektör tarımsal emtia piyasası. Dolayısıyla yatırımcılar sepetlerin, yatırım sepetlerinin bir kısmını buraya da ayırarak yıldan yıla %35 ile %100 arasında artış oranları yaşayan tarımsal emtia fiyatlarından faydalanabilirler.
Hı hı. Yani şöyle soracaktım aslında size, nasıl bu alana yatırım yapmaya karar verdiniz diye ama yurt dışında da master yaptığınızda bunun üzerine tezinizi yaptığınızı söylediniz şimdi.
Evet.
Buna, yani sizi buna iten motivasyon nasıl gelişti?
Evet. Aslında çiftçi kökenli bir aileden geliyorum ben.
Hı hı.
Özellikle 100 yılı aşkın buğday, arpa, mısır ve fındık üretimi yapan, çiftçiliği yapan bir aileden geliyorum. Aynı zamanda işlemesini de yapan bir aileden geliyorum. Yani çocukluğum köyde geçti, kırsal alanda geçti belli bir kısmı.
Siz o çizmeyi ayağınıza giydiniz yani.
Evet, toprağa değerek, oradaki çiftçinin emeğini görerek, emeğini yaşayarak geçti çocukluğum.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği'nde zaten üniversite eğitimimi tamamladım. İngiltere'de de işletme master'ımı yaptım.
Hı hı.
Doktora tezimde Türkiye Tarım Token Sistemi üzerine bir doktora tezim var. Ve özellikle tarım RVA alanına eğilmek istedik. Çünkü ülkemiz Anadolu tarımın ilk çıktığı yerler, Göbekli Tepe bölgesi, o bölge tarımla birlikte insanlık yerleşik hayata geçiyor. Dolayısıyla bu topraklarda tarım ürünleri fiyatlarının hak ettiği değere ulaşması için de blockchain teknolojisi çok ciddi bir kaldıraç etkisi göreceğine inanıyoruz. Çok kartopu etkisiyle ülkemizde ve bölgemizde, dünyada. Dolayısıyla tokenlaştırarak tarım ürünlerine Böyle bir alana girmiş olduk Cropto olarak.
Hı hı. Peki ilk soruya cevaben dediniz ki bir ara bazı dünya dışı RWA tokenları görüyoruz, örneklerini görüyoruz diye. Aslında çok da fazla görmüyoruz. Yani dünyada örnekleri var ama Türkiye'de çok fazla yok. Değil mi? Yani siz bu alandaki öncülerden bir tanesisiniz aslında.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani tarım RWA alanında aslında ülkemizde ve dünyada bir öncüyüz biz.
Hı hı.
Yani özellikle buğday, arpa, mısır ve fındık ürünlerine odaklandık ve diğer zeytin, pamuk, pirinç bunun gibi.
Hı hı. Yani bu 20 tane olacak dedikleriniz de bunlar.
Evet, bunlar soya.
Hı hı.
Bunlar henüz yani mint edildi fakat buğday, arpa, mısır, fındık şu anda işlem görüyor piyasada.
Hı hı.
Dediğiniz gibi tarım RWA alanı bir takım projeler var. RWA dediğimiz kavram aslında önden bir fon toplayıp ICO yapıp işte fon toplayarak projeyi büyütmeye, ilerletmeye dönük bir kavram değil.
Hı hı.
O alanı, o domaini iyi bilmek gerekiyor. Mesela biz tarım RWA alanında tekiz diyoruz ülkemizde ve dünyada. Bu derinlikte ilerleyen. Çünkü biz tarım alanında iyiyiz. Tarım ürünlerini iyi biliyoruz. Depolanmasını, depolanma şartlarını iyi biliyoruz. Yani kendi finansal gücümüzle tarım ürünlerini ilk başta tedarik edip depolara koyup muhafazasını sağlayıp sonra tokenizasyon işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla bu RWA alanında da faaliyet gösterenlerin böyle bir süreç izlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii konuşmamın başında da söylediğim gibi RWA tokenları piyasada işte dolaşıyor, dolaşımda, satışta. Fakat özünde baktığımız zaman işte bir takım tokenlar, isim vermeyeyim ama tokenizasyon platformlarının utility governance token'ı. Yani RWA tokenizasyon platformlarının utility veya governance token'ı olarak yaratılmış tokenlar RWA diye lanse ediliyor.
Hı. Temeli yok yani.
Evet, gerçek dünyada bir temsiliyeti yok aslında.
Yani aslında siz bu anlamda da kendi profesyonel kariyerinizi ve bilginizin üzerine bunu blockchain sistemine aktararak devam ediyorsunuz. Yani Ekim 2023'te lansman yapıldı ama bunun öncesinde çok ciddi bir çalışma, büyük bir bilgi birikimi var.
Evet.
Peki o 2023'ten sonra ya da daha önce de olabilir tabii ki. Bu yolculuk sizin açınızdan nasıl geçiyor? Beklediğinizi bulabildiniz mi? İlgi ne durumda?
Evet, dediğiniz gibi sizler katılmıştınız. Özellikle 11 Ekim 2023'te lansmanımızı yaptık.
Evet. Hı hı.
7 Mart 2024'te de geldiğimiz noktayı anlattık. Tarımın token'ı Cropto panelimizi, etkinliğimizi düzenledik.
Hı hı.
Geldiğimiz noktada aslında tarımsal emtia yatırım yapan, emtia yatırım yapan bir kesim var ülkemizde ve dünyada. Genellikle güvenli, temkinli yatırımı tercih eden bir kesim bu. Yani bu kesimin, bu yatırımcı grubunun kriptoya girmesi için Cropto tarım tokenları bir giriş kapısı oluşuyor. Biz de kendi çevremizde tarım sektöründe ve emtia yatırımı yapan sektör alanlarda kendi tanıtımımızı, pazarlamamızı yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu kesim genellikle kriptoya uzak, kriptonun o işte 5x'ler, 10x'ler bu gibi kavramlarından uzak kesim. Bu grubun kriptoya girmesi kolay olmuyor. Biz de özellikle son 9-10 ay bu kesime odaklandık. Diğer taraftan tabii RWA tokenlar, gerçek RWA tokenlar faiz hassasiyeti olan bir kesim var ülkemizde ve bölgemizde. Onlar için de belli bir İslami açıdan da bir uygunluk teşkil ettiğini öğrendik biz de.
Hı hı.
Bu alanda da RV bizim Cropto Tarım tokenlarında belli bir sertifikasyon süreci başladı. Özellikle Orta Doğu'daki Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki
Hı hı.
yatırımcıların bizden bir takım soruları, yoğun talepleri üzerine. Bu kesim de yine kriptoya uzak bir kesim. Yani emtia yatırım yapanlar genellikle kriptoya uzak. Bu kesimi biz blockchain'e, kriptoya çekmeye çalışıyoruz. Çünkü yani bildiğimiz üzere token yatırımı veya coin yatırımı çok kolaylıkla yapılabilen 7/24 çalışan bir piyasa.
Evet, yani bunun bir de karşılığının olması gerçek dünyada insanlara bir güven veriyor. Şimdi dediniz yani bu piyasaya uzak olanların alım satım yapması vesaire bu piyasaya girmesi o kadar kolay olmayabiliyor.
Evet.
Çünkü bir güven teşkil etmesi lazım. Bu anlamda hani bir gerçek karşılığının olması da piyasaya olan ilgiyi artırıyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani biz özellikle sizler de çok iyi hatırlayacaksınız. Bize birileri gelip siz Cropto güvenilir mi?
Hı hı.
Gerçekten de karşılığı var mı? Gibi. Çünkü ülkemizde bazı kötü örnekler daha öncesinde tarım sektöründe yaşandı. Bunu hepimiz hatırlıyoruz. Biz kendimize güvenilir gibi bir şey deme durumunda değiliz. Biz bunun yerine denetimler yaptırıyoruz. Her 3 ayda bir Proof of Reserve dediğimiz rezerv kanıtı, envanter denetimi yaptırıyoruz. Bağımsız yeminli mali müşavirlere. Bağımsız yeminli mali müşavirler Cropto tarım tokenların karşılığı olan fiziksel ürünlerin bulunduğu depolara gidip hakikaten miktarsal olarak var mı?
Hı hı.
Hakikaten özellik olarak bunlar muhafaza ediliyor mu? Uygun koşullarda muhafaza ediliyor mu? Bunları yapıyorlar. Biz de her 3 ayda bir envanter denetim raporumuzu yayınlıyoruz. Web sitemizden ve sosyal medyamızdan. Bu raporu yaparken, denetim yapılırken de özellikle yeminli mali müşavirlerin olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Bu noktada yatırımcıya belli oranda güven vereceğine inanıyoruz. Özellikle rezerv kanıtı denetimlerinin.
Diğer taraftan da redemption dediğimiz blockchain alanında redemption kavramı var. İşte DeFi alanında.
Hı hı.
Bizim white paper'ımızda, Cropto Tarım Token'ları white paper'ında bir ifade vardı. 25 bin adet ve üzeri Cropto Tarım Token'ı elinde bulunduran buğday token, arpa, mısır veya fındık veya diğerleri bize başvurup karşılığında fiziksel ürün teslimini talep edebilir şeklinde.
Hı
Ya bunun da ilk örneğini Mart ayı başında Amasyalı bir yatırımcımız 27 bin adet Cropto buğday token'ı elinde bulunduran bize başvurdu.
hı.
Biz onun bir takım KYC süreçlerini, bir takım bilgilerini talep ettik ve incelememiz sonrası bunu Samsun'da bulunan depomuzda, yani buğdayın bulunduğu depomuzda noter ve yeminli mali müşavir eşliğinde teslimini yaptık.
Teslim ettiniz.
Teslimini yaptık. Onu da yine rapor haline getirip fiziksel ürün teslim raporu şeklinde web sitemizde ve sosyal medya kanallarımızda yayınladık.
Çok iyiymiş.
Yani bu redemption de önemli hakikaten.
Hı hı.
Yani bir yatırımcı bize başvurduğu zaman karşılığında buğday, arpa, mısır ve fındık ürünlerini teslim alabilir. Tabii 25 bin adet 25 ton
Hı hı hı.
25 ton buğday şu anda baktığınız zaman 250 bin TL ve üzeri yapmakta. Ve belki kripto yatırımcısı için belli oranda yüksek gelebilir. Bu miktarı da 25 ton ve üzeri miktarında ilerleyen dönemlerde düşürmeyi planlıyoruz.
Pekala. Şimdi aslında konu tam da istediğim yere geldi. Bu yıla başlarken, şimdi geçen sene nasıl yapay zekanın yılı dendi? 2024 içinde globaldeki analistler, uzmanlar RWA tokenların yılı olacak diyordu. Yerelde baktığımızda da yakın zamanda Türkiye'de de meclisten kripto yasası geçti. Yerelde de o yasanın detaylarına bakıldığında RWA tokenların önü açılıyor şeklinde uzmanların yorumları vardı, hukukçuların. Bu anlamda nasıl görüyorsunuz bu gelişmeleri? Yasayı nasıl yorumluyorsunuz? Sizce gerçekten 2024 RWA tokenların yılı oldu mu?
Evet.
Sizin açınızdan nasıl görünüyor?
Hakikaten biz 2021 boğa sezonunda özellikle buna dikkat ettik. Her boğa sezonunda, her 4 yılda bir yaşanan döngülerde bir takım konular trend haline geliyor.
Hı hı.
Bu dönemde de, önümüzdeki dönemde de, hatta 2030 ve sonrasında da RWA tokenların, ama gerçek RWA tokenların, utility veya governance token olarak yaratılıp da RWA token kategorisine konulan tokenlar değil de gerçek dünyada temsiliyeti olan tokenların trend olacağına inanıyoruz biz.
Hı hı.
Çünkü bu alanda özellikle geleneksel piyasa, geleneksel finans, geleneksel yatırımcı grupları da özellikle kripto yatırımına, DeFi alanına girdikçe RWA alanının geleneksel finansta DeFi'yi birbirine yakınsatacağını, converge edeceğine inanıyoruz biz. Çünkü geleneksel yatırımcılar için biraz önce bahsettiğim gibi Kriptoya giriş anlamında RWA tokenları gerçekten güvenilir, sağlam RWA tokenlar bir giriş kapısı olacaktır.
Hı hı.
Diğer taraftan regülasyon anlamında biz de hakikaten son 6-7 ay regülasyon taslakları dolaştı, takip ettik, onları inceledik. Özellikle iletişim hukuktan önce gelir biliyorsunuz. Bu anlamda bazı önemli noktalarda temaslarımızı yaptık. Cropto tarım tokenları olarak yapmamız gereken ne varsa önceden yapalım istedik.
Hı hı.
Biz de özellikle Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tarafından denetlendik. Özellikle Kasım ve Nisan ayında her yönden denetlendik diyebilirim. Regülasyonda baktığımız zaman şu aşamada kripto varlık borsalarının hedeflendiği, bu alanın regüle edilmeye çalışıldığı bir gerçek zaten.
Hı hı.
İlk hedef orası. Zayıf karın, zayıf halka noktasında da orası hem teknik hem de teknik olmayan konularda regüle edilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
Fakat ikinci, üçüncü düzenlemelerde ise hakikaten RWA alanına girileceğini biz görüyoruz, öngörüyoruz. Burada da sadece SPK veya işte TÜBİTAK zaten teknik anlamda bir noktasında her zaman olacak.
Hı hı.
Kripto varlık borsalarının teknik infrastructure anlamında denetimi, audit yapılması. Diğer taraftan ihraç edilen tokenların güvenlik zafiyet testlerinin yapılması anlamında TÜBİTAK hakikaten insan kaynağı açısından da güçlü bir kurumumuz. SPK'nın yanında ise ana otorite bu gerçek dünya varlıkları anlamında da özellikle tarımsal emtia anlamında da kasları güçlü olan devlet otoritelerinin ikinci, üçüncü düzenlemelerde işaret edilmesini biz bekliyoruz.
Hı hı.
Çünkü neticede Ticaret Bakanlığımız ülkemiz içindeki iç ticareti düzenliyor. Bu alanda çok derin mevzuatlar var. Tarım ve Orman Bakanlığımız aynı şekilde tarımsal emtianın alanında zaten kasları en güçlü bakanlığımız.
Hı hı.
Bu otoriteler de devreye girdikçe ilerleyen dönemdeki iki düzenlemelerde biz açıkçası Cropto Tarım Tokenları olarak denetime hazırız bugünden diyebiliriz. Hakikaten gerçek dünya varlıklarının tokenlaştırması anlamında gerçek dünyada temsiliyeti var mı o tokenların? Bunun böyle 3 ayda bir denetimlerle değil de 7/24 denetlenmesi gerekiyor aslında. Burada da belki farklı mekanizmalar da kurulabilir. Burada devletin eliyle.
Hı hı. Hı hı.
Bizim mesela ürünlerimizin büyük bir kısmı Ankara Polatlı'da ki bir depoda uygun koşullarda muhafaza ediliyor. Özellikle denetim esnasında bunu da bakanlığımıza bildirmiştik.
Hı hı.
Regülasyon hakikaten güzel ilerliyor. Kripto varlık borsalarının evraklarını tamamlayıp başvurularını yaptığını görüyoruz. Biz de neticede kendimiz direkt token satmıyoruz. Token'ı yaratıp merkezi kripto varlık borsalarında yatırımı açıyoruz.
Pekala.
Evet.
Tam da şimdi oraya gelecektim ben de. Şöyle toparlayalım. Son sorumu öyle soracağım. Bu zamana kadar yaptıklarınızı anladık. Niye girdiğinizi de bu piyasaya, neler yapmaya çalıştığınızı da anladık ama bundan sonra bizi ne bekliyor? Yani yeni bir projeniz var mı ya da listelenmeyi beklediğiniz yeni yerler var mı? Cropto Token'ın daha doğrusu bundan sonraki yolculuğu için neler söylersiniz?
Evet. Biz özellikle Mart ayındaki etkinliğimiz sonrası bir takım yatırımcılar bizi push etti.
Hı hı.
Biz de seri A öncesi bridge yatırımı, çünkü tohum aşamasını geçtik. Çünkü kendi tokenizasyon platformumuzu in-house geliştirdik biz.
Hı hı.
Bir outsource hizmet almıyoruz. Diğer taraftan 20 tane tarım ürünü tokenlaştırdık. Kontratları hazır. Biz yaklaşık 2-3 aydır yatırım turundayız. Yatırımcılarla görüşüyoruz. Cropto'yu anlatıyoruz. Bu yatırım turunun Eylül ayında tamamlanmasını öngörüyoruz. İlk şeyimiz bu. Diğer taraftan da şu anda iki tane platformda listeli durumdayız. Bu listeleme durumunu yıl sonuna kadar 10 adet merkezi kripto varlık borsasında genişletmek istiyoruz. Görüşmelerimiz var. Listeleme anlamında teklifleri aldık, bekliyoruz. Yani ilk 20'de dediğimiz ranking anlamında kripto varlık borsalarında Cropto'yu göreceksiniz. Diğer taraftan da bizim özellikle DEX ürünümüz vardı. Tarım DEX. Dünyada ilk bir DEX platformu yapmak
Hı hı.
istemiştik yaklaşık 1,5 yıl önce. Ona start vermiştik. Onda da beta sürümünde şu anda DEX ürünü. Kendi Cropto tarım tokenlarımızda listeleyeceğimiz, işleme açacağımız merkeziyetsiz bir tarım kripto borsası lansmanını gerçekleştireceğiz önümüzdeki dönemde.
Hı hı.
Diğer taraftan tabii bunları hepsini toparladıktan sonra yıl sonuna kadar da Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai bölgesinde ofis açmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Oraya genişlemeyi düşünüyoruz. Diğer taraftan AgriNext diye tüm dünyada düzenlenen tarım üzerine gelecek trendlerin tartışıldığı, konuşulduğu, tarım ve teknoloji firmalarının bir araya geldiği global bir organizasyon var.
Hı hı.
Orada da Blockchain in Agriculture kategorisinde birincilik ödülüne aday gösterildik.
Hı hı.
O etkinliğe aday gösterildik, kazandık diyebilirim.
O etkinliğe katılacağız. Aynı zamanda panelist olacağız. Dubai'de düzenlenecek o etkinlik. Orada yine ülkemizden çıkan Cropto markamızı geniş kitlelerle buluşturma imkanımız olacak.
Tebrikler.
Çok sağ olun. Tabii 20 token dedim, 20 tane tarım ürünü tokenlaştırdık. 21. olarak ise biz yine Utility Governance Token, CROP dediğimiz Utility Governance Token'ımızı modelledik, token ekonomisini oluşturduk.
Hı hı.
Bunu da 2025 içinde çıkarmayı planlıyoruz.
Peki.
Ama bir RWA token değil, baştan söylediğim gibi RWA token gerçek <laughs> dünyada temsiliyeti olan tokenlar.
Anladım. Hı hı.
Ama kendi markamızın da bir Utility Governance token'ı olmasını arzu ettik. Bu şekilde önümüzdeki dönemde yoğun bir gündem bizi bekliyor Cropto olarak.
Pekala. Peki, yani Demir Bey çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, kırmadınız davetimizi.
Çok sağ olun.
Üstelik hani ülkeyi de temsil edecek başarılara da imza atmışsınız. Yolunuz açık olsun, başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Bundan sonrası için de bakalım RWA tokenlar açısından nasıl geçecek göreceğiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun Emirhan Bey.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Capital'de bir bölümün daha sonuna geldik. Demir Aksoy, Cropto'nun CEO'su bizlerle birlikteydi ve Cropto Token nedir, RWA projeleri nasıl bir yolculuktan geçiyor bunu dinledik kendisinden. Yeni yayınlarda, yeni bölümlerde görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.